3 basamaklı bir ABC sayısını çarpanlara ayırdığımızda asal bölenlerinin toplamı TABC olacak şekilde tanımlansın diyor. Mesela 216 sayısı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3'tür. Dolayısıyla buradaki asal sayılar 2 ve 3'tür. Toplamı 5'tir. Biz bu tx x'i yüzler, onlar ve birler basamağında x olduğu için 111x, bu sayıyı da 100x olacak şekilde ne yapabiliriz? Çözümleyebiliriz. Burası 111x. 111x 3 çarpı 37 çarpı x gibi 100x de 2 üzeri 2, 5 üzeri 2 çarpı x şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Diyelim ki x asal bir sayı olsun. Bunlardan farklı bir sayı. Bu asalları toplarsak 3, 37 ve x. Diğerinde de ne var? 2, 5 ve x var. Hepsinin toplamı 61'dir diyor. Toplarsak 40, 45, 47. Buradan 2x artı 47 61'dir. X buradan nedir? 7'dir. Burada yerine yazalım. Önce şurada yazalım. T 707 gibi bir durum. Yani 707 7 çarpı 101'dir. 101 sayısı çarpanlara ayrılamaz. Dolayısıyla burası 7 artı 101'den 108 olacak şekilde çıkar. Dışarıda bir tane daha T var. Şimdi 108 için de uygulayalım. T 108. 108 çarpanlara nasıl ayrılır? 108 sayısı 9 çarpı 12 ya da 27 çarpı 4 olduğunu biliyorum. Pratik olarak bu şekilde çarpanlara ayırabiliriz. Dolayısıyla buradaki asal sayılarımız 3 ve 2'dir. Toplarsak cevabımız yine 5 olur. A şıkkı. Biz 180 gramlık bir peyniri 12'den daha küçük ağırlıklara bölmeye çalışalım. O 180 burada neye bölünür? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e, 4'e, 5'e ve 6'ya bölünür. 6'dan sonra 7, 8'e bölünmez, 9'a bölünebilir, 10'a bölünebilir, 12'ye bölünebilir, nokta nokta şeklinde gider. Biz burada 180 sayısını şu şekilde 5 çarpı 36 gibi 5 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde çarpanlara ayırdığımızda pozitif bölen sayısı ne olacaktır? Birer artırırsak 2, 3 ve 3'ten 18'dir. Burada peynir kalıplarını bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 farklı şekilde bu şekilde ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Ancak bize 12 gramdan fazla dediği için 12'den sonra kaç tane daha var? 10 istiyor. Yani 18'den bu 9'u çıkardığımızda nedir cevabımız? C şıkkıdır.
Pozitif tam sayılar kümesinde kare işlemi B sayısının kendisi hariç en büyük pozitif tam böleni olacak şekilde tanımlanıyor. Mesela 48 sayısını en çok kaça bölebiliriz? 48'e bölebiliriz. Ancak kendisi hariç dediği için 48 sayısını 24'e de bölebiliriz. Dolayısıyla bunu silip bunun yerine 24 diyebiliriz. İçler dışlar yaptığımızda bu sayımız 24 çarpı 2'den 48. Yani 48 sayısını burada nedir arkadaşlar? En öyle bir sayı ki 48'den büyüktür. Ve en büyük böleni 48. 48'i en küçük asal olan 2 ile çarparsak buradaki n sayımız 96. Soruda bize burada pozitif tam bölen sayısı sorulmuş. 96 sayısı 3 çarpı 32 gibi bir sayıdır. Bu şekilde yazabiliriz. Pozitif bölen sayısını bulurken de üstleri birer artırıyoruz. 2, 1 artırıyoruz. 6. Burada en az PBS'miz 12'dir. C şıkkı. Bir pozitif tam sayının kendisinden küçük olan tüm pozitif tam bölenlerinin toplamı bu sayıdan küçükse bu sayıya küçük bölenli sayı denir. Mesela 51 sayısını alalım. 51 sayısı 1, 3 ve 17'ye bölünür. 51'i almıyorum çünkü kendisinden küçük olan bölenler alıyorum. Topladığımızda bu 21 sayısı 51'den küçük çıkıyor. Dolayısıyla bu sayı küçük bölenli bir sayıdır. Buna göre hangileri doğru? Şimdi 56'yı inceleyelim. 56 sayısı hangi sayılara bölünür? 1 çarpı 56, 2 çarpı 28, 4 çarpı 14, 7 çarpı 8. 56 dışındaki hepsini toplayacağım. 1, 2 daha 3, 10, 14, sonra 22, 36, 56 topladım 64. Bakın 64 sayısı 56'dan küçük değildir. 56'dan büyüktür. Dolayısıyla bu sayı küçük bölenli bir sayıdır diyemeyiz. Dolayısıyla bu iki tanesini eledik. Pozitif bölen sayısı 3 ise pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? X üzeri a çarpı y üzeri b gibi sayılarda bu a ve b'yi birer artırıp ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Buradaki PBS 3 olduğuna göre buradaki a sayısı 2 gibi bir sayı, b sayısı da 0 gibi bir sayı olmalı. Çünkü üstlerini artırdığımızda 3 kere 1'den 3'ü bulacağız. Yani bizim sayımız x kare gibi tam kare bir sayı olmalı. Peki x kare gibi bir sayının bölenleri nelerdir? 1, x, x kare, başka da yoktur. Kendisini almadığımız zaman buradaki 1 ile x'in toplamı x kare gibi bir sayıdan nedir? Daima küçük bir sayıdır. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru. B şıkkını eledik. Pozitif bölen sayısı 4 olan her sayı küçük bölenli bir sayı mıdır?
Mesela burada 6 sayısını inceleyelim. 6 sayısında çarpanlara ayırdığımızda buradaki üstlerimizde bakın arkadaşlar 1 artı 1 2'ye 1 artı 1 2'den PBS'miz 4'tür. Yani pozitif bölen sayısı 4 olan bir tane sayı denemiş oldum. Bu 6 sayısının çarpanları 1'e 6, 2'ye 3 olduğu için 6 hariç diğer tüm çarpanları topladığımızda bakın 6 çıktı. 6 sayısı 6'dan küçük olmadığına göre bu şekildeki PBS'si 4 olan tüm sayılar küçük böleni sayıdır diyemeyiz. Bunun için bir tane örnek vermiş olduk. Dolayısıyla 3'leri de eledik. Cevabımız E şıkkı.